Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Batı Karadeniz bölgesinin önemli illerinden birisi olan Bartın. Biz bu paylaşımı yaparken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte serüvenimize başlayalım. Bartın, Batı Karadeniz kıyılarında yer alan bir ilimizdir. Eskiden Zonguldak iline bağlı olan Bartın, bin dokuz yüz doksan bir yılında Zonguldak ilinden ayrılarak ülkemizin yetmiş dördüncü ili olmuştur. Yemyeşil dokusunun oluşturduğu doğa güzellikleri ve denizi ile Bartın, Batı Karadeniz bölgesinin en güzel şehirlerinden birisidir. Bartın ilinin doğusunda Kastamonu, güneyinde Karabük, batısında Zonguldak illeri yer almakta olup, il elli dokuz kilometre uzunluğundaki sahil şeridine sahiptir. Merkez ilçesi de dahil olmak üzere dört ilçeden oluşan Bartın iline bağlı olan ilçeler, Amasra ilçesi, Kurucaşile ilçesi, Merkez ilçesi ve Ulus ilçesidir. Turistik değerleri, köklü tarihi, doğal güzellikleri, ormanları, plajları ve Milli Parkı ile Karadeniz bölgesi sınırlarındaki turistik şehirler arasında yer alan Bartın, gezilecek yerler açısından oldukça geniş seçeneklere sahip bölgelerden birisidir. Tarih ve kültür gezilerine, doğa gezilerine, doğa sporlarına, yaz tatillerine ve tatilcilere birçok olanak sunan Bartın ili, tarihi çarşıları, yüzyıllık ağaçları ve ahşap evlerle çevrili dar sokaklarıyla da çok ilgi çekmektedir. Turistik değerleri, köklü tarihi, doğal güzellikleri, ormanları, plajları ve Milli Parkı ile Karadeniz bölgesi sınırlarındaki turistik şehirler arasında bulunan Bartın, gezilecek yerler açısından oldukça geniş seçeneklere sahip bölgelerden birisidir. Bartın ilinde mutlaka gezilmesi ve görülmesi gereken yerleri sizler için şöyle sıralayabiliriz gezginler. Tavşan Adası. Tarihi Amasra Kemere Köprüsü'nün karşısında bulunan ada, bölgenin karadan ayrı olan tek adasıdır. Küre Dağları Milli Parkı. Milli Park, kanyonları, şelaleleri, ormanları ve mağaralarıyla çok önemli bir doğa alanıdır.
iki bin yılında Milli Park olarak ilan edilen Küre Dağları Milli Parkı, Avrupa'da korunması gereken yüz orman noktası içinde yer almaktadır. Park aynı zamanda içinde barındırdığı yüz yirmi dokuz kuş türüyle orman kuş, kuşları bakımından Türkiye'nin önemli kuş alanları listesinde yer almaktadır. Kemere Köprüsü. Bartın'ın Amasra ilçesi sınırlarında Sormagir ile Boztepe mahallelerinin arasında konumlanan Kemere Köprüsü, Roma dönemine ait önemli yapılar arasındadır. Bakacak Tepesi. Amasra doğal güzellikleriyle ön plana, ön plana çıkan tatil merkezleri arasında bulunan Bakacak Tepesi, Fatih Sultan Mehmet'in gözdesidir. Güzelcehisar Lav Sütunları. Ülkemizin nadir güzelliklerinden birisi olan Güzelcehisar Lav Sütunları, Bartın şehrine bağlı bir köy olan Arıönü sınırları içerisinde bulunmakta olup, çok eski bir yanardağın lav akıntılarıdır. Kuş Kayası Yol Anıtı. Amasra ilçe merkezine dört kilometre mesafede yer alan Kuş Kayası Yol Anıtı, şehrin önemli tarihi yapıları arasında yer almaktadır. Yapının dünyada bir benzeri bulunmamaktadır. Ulukaya Şelalesi. Ulukaya köyünde bulunan şelale, Bartın iline bağlı Ulus ilçesine on yedi kilometre uzaklıktadır. yirmi metre yükseklikten akan Ulukaya Şelalesi, on metre genişliğindeki bir kaya içerisinden akmaktadır. Gürcü Oluk Mağarası. Mağara Amasra'ya yaklaşık on kilometre uzaklıkta olup, mağaranın uzunluğu yüz altmış dokuz metredir. Direkli Kaya. Cenevizliler tarafından inşa edilmiş Direkli Kaya, Amasra sınırları ilçesinde yer almaktadır. yedi metre uzunluğundaki Amasra Direkli Kaya'nın mermerden iskelesi kayalara oyulmuş, basamakları denizle bağlantılı havuzları bulunmaktadır. Uluyayla. Bartın ilinin Ulus ilçesinde yirmi dokuz kilometre mesafede yer alan Uluyayla, yeşil doğası, serin havası ve soğuk suyu ile özellikle yaz aylarında en çok ziyaret edilen yerler arasında bulunmaktadır. İnkumu Plajı. Bartın merkeze on kilometre mesafede yer alan bir belde olan İnkumu, üç kilometre uzunluğunda bir plaja sahiptir.
Çakraz Plajı. Bartın'ın altın renklerine sahip kumsalı ve berrak deniziyle dikkat çeken doğal güzellikleri arasında bulunan Çakraz, çevresindeki ormak, ormanlık alanların oluşturduğu görüntüsüyle de adeta bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Bartın Çayı. Milattan önceki yıllarda Partheniois adı ile anılan ve kente adını veren Bartın Çayı, şehrin en önemli noktalarından birisidir. Üzerinde beş yüz tonluk gemilerle taşımacılık yapılan tek akarsuyumuz olan Bartın Irmağı, il sınırları içinde on beş kilometre akarak geçip Karadeniz'e dökülmektedir. Göldere Şelalesi. Bartın'ın Kurucaşile ilçesi sınırları içerisinde bulunan küçük şelale, yeşillikler arasında ve su sesleri arasında huzur bulabileceğiniz mükemmel bir dinlenme adresidir. Bartın ili ve çevresi, Batı Karadeniz'in yükselen yıldızı olup, bölgede gezilip görülecek birçok yer ve yapılacak birçok aktivite daha bulunmaktadır gezginler. Bu güzellikleri kaçırmak istemiyorsanız tatil planlarınızı ona göre yapmalısınız. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Serüvenimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup izleyin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.